Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, su içme rekorunu e, izleyeceğiz arkadaşlar. Yani izlemeyeceğiz arkadaşlar. Ben size buradan nakledeceğim arkadaşlar. Su içme su içme rekoru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu bardakla su içme rekorunu e, dünyada yapmış kişileri gördüm arkadaşlar internette ve bunları bir not ettim arkadaşlar. Bu notlardan dünyada arkadaşlar, tam dünyada arkadaşlar, Daniel arkadaşlar, Daniel Gosso, Gosso, Daniel Gosso arkadaşlar. O gördüğümüz şu bardakta, şu bardağı şöyle yakınlaştıralım kameraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu bardağı tam tamına üç dakikada arkadaşlar kaç bardak iş, iş, içmiş arkadaşlar biliyor musunuz? Tam tam tamına yüz on bir bardak içmiş. Ve bu dünya rekoru arkadaşlar. Tam üç dakikada yüz on bir bu bardak. Hem de dolu dolu arkadaşlar, böyle değil. Tam tamına dolu dolu yüz on bir. yüz on bir bardak arkadaşlar, bu hiç kolay değil arkadaşlar. İkinci, istiyorsanız evde deneyin. En fazla arkadaşlar yapacağınız skoru söyleyeyim mi size? altmış beşi geçme imkanınız yok arkadaşlar. üç dakikada altmış beşi geçme imkanınız yok. Neyse arkadaşlar, ikinci ikinci hemen şu suyu şöyle çekelim. İkinci e, üç dakikada su bardağından video e, içme rekorunu söylüyorum arkadaşlar. Tam tamına. İkinci, dünyada ikinci olan arkadaşlar. üç dakikada ikinci olanı söylüyorum arkadaşlar. Tam tamına doksan sekiz bardak içmiş arkadaşlar. Bu doksan sekiz bardakla dünyada ikinci sırada arkadaşlar. Tam doksan sekiz bardakla bu bardak, gördüğünüz gibi bu bardakla yapmış. doksan sekiz bardak içmiş. Ee, ve bu e, bu bunu içen kişi, bir dakika. Ben yazmamış mıyım? Arkadaşlar sadece birincinin adını yazmışım. Çok pardon. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Dünyada üçüncüyü içen arkadaşlar. üç dakikada dünyada su bardağı içme rekoru, ama su bardağı içme, evet, su bardağını içiyoruz şu anda. <laughs> Arkadaşlar bardak su bardağı içme rekoru Tam tamına doksan altı buçuk arkadaşlar. doksan altı buçuk diyorum. Neden? Bir bardağın tam üç dakika dolduğunda yarısı kaldığı için. Kaç dedik arkadaşlar? doksan altı buçuk bardak. Yani <laughs> o onu işte arkadaşlar. Ee, bu ilk beş kişi arkadaşlar. Ve hemen beşin dördüncüyü açıklıyoruz arkadaşlar. Dördüncü üç dakikada dördüncü rekor seksen beş bardakla içen su. Arkadaşlar ben denedim. üç dakikada sadece üç bardak. Şaka yaptım arkadaşlar. üç dakikada sadece ve sadece on video. Yani on üç dakikada on bardak içtim arkadaşlar. Kısaca bu. Ee, üç dakikada on bardak yüklettim arkadaşlar. Ee, beşinciye geliyoruz arkadaşlar. Beşinci üç dakikada e, dördüncüye seksen sekiz bardak, seksen beş bardak demiştik. E, ve beşinciye geldiğimizde arkadaşlar e, dünya rekoru beşinci. Ama sadece bu beşinci. Beşinci dünya rekoru sadece ve sadece seksen arkadaşlar. seksen aşağısına beş kişi düşmemiş arkadaşlar. E, bunlar hep video koyuyor arkadaşlar. Bunları izleyebilirsiniz. E, çok video var e, internette bununla ilgili. Bunları izleyip hmm, siz de içme rekorlarına dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yüz on bir bardakta birinci, ikinci doksan sekiz bardak, üçüncü doksan altı buçuk bardak, dördüncü seksen beş bardak ve e, beşinci ise arkadaşlar seksen bardakla evine dönüyor arkadaşlar. Hmm. Böyle arkadaşlar e, daha başka bir e, daha daha başka bir şey söyleyeceğim. Hmm, daha başka bir şey söyleyeceğim. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Evet arkadaşlar hatırlamıyorum. Daha başka bir şey. Başka bir e, rekor bölümünde arkadaşlar görüşmek üzere. Esen kalın arkadaşlar. Bu videoyu ne olur beğenmeyi unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar.